Dostlar merhaba. Adalet insanlığın en eski ve en sürekli arayışlarından biridir. Bugün milyonlarca insanın yaptığı gibi. Gençlerin ahlâkını bozmak ve dinsizlik suçlamalarıyla açılan dava sonucu yaklaşık 2400 yıl evvel 500'ler Meclisi kararıyla 70 yaşındaki Sokrat ölüme mahkum edildiğinde şöyle konuşmuştu. Sizin istediğiniz gibi konuşup yaşamaktansa kendi istediğim gibi konuşup ölmeyi tercih ederim. Muazzam. İki şeye hakkım olduğuna karar verdim. Özgürlük ve ölüm. Birine sahip olamazsam ötekini isterim. Hiç kimse beni canlı tutsak edemez diyen Harriet Tubman'a köleleri kurtarmak için en zor adım nedir diye sorulduğunda bizler gibi derinden bir iç çekmiş, bir köleyi köle olmadığına ikna etmektir demişti. Dünden bugüne değişen herhangi bir şey yok. Ölümü tutsak yaşamaya tercih eden bu cesur kadın, ilk ABD Başkanı George Washington'ın eşi Martha Washington'dan sonra 20 dolarlık banknot üzerinde fotoğrafı bulunan ikinci kadın ve ilk siyahi Amerikalıdır. 1913'te 91 yaşında öldüğünde The New York Times onu o yıl ölen dünyanın en önemli insanları listesine dahil etti. Tubman, insan hakları, eşitlik ve sosyal adalet için verilen mücadelenin sembol ismidir. Tubman bir kurtarıcı değil, aynı zamanda bir hemşire, asker, insan hakları savunucusu ve bir liderdi. Amerika'nın en karanlık dönemlerinden birinde ışığın ve umudun kaynağı oldu. Dostlar, adalet, hukuk, demokrasi, eşitlik, ifade özgürlüğü demek kutsaldır. Bu kutsalı oluşturmaya çalışan insanlar da kutsaldır. O zaman adalet demeye, demokrasi, hukuk demeye, yaşanabilir ülkeyi el birliğiyle tesis etmeye devam edelim. Kalın sağlıcakla, sevgi yoldaşınız olsun. Selamlar.